İstanbul Valiliği İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun on bir Eylül iki bin yirmi tarihinde iki kararı var. dört saat arayla. İl Hıfzıssıhha Kurulu on bir Eylül'de diyor ki düğün, nikah, sünnet düğünü, kına gecesi, nişan ve benzeri etkinliklere hiçbir surette kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Açık alanlarda yapılacak konser, gösteri, festival ve benzeri etkinliklere on iki dokuz iki bin yirmi tarihinden itibaren hiçbir surette kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Aynı gün doksan nolu bir karar alınıyor dört saat sonra. İstanbul İl Hıfzıssıhha Kurulu. İl Umumi Hıfzıssıhha Meclisi'nin on bir dokuz iki bin yirmi tarihli ve seksen dokuz nolu kararının uygulanmaya başlama tarihi bunda on iki Eylül'dü biliyorsunuz. dört saat sonra deniyor ki efendim bunun uygulanmaya başlama tarihi on dört dokuz iki bin yirmi pazartesi saat sekiz olarak revize edilmiştir diyor. Şimdi bu varsa artık Sağlık Bakanı yok. Bu varsa artık Bilim Kurulu yok. Bu varsa AK Parti Genel Merkezi'nin ya da sarayın penceresinden bakılan bir perspektif vardır. AK Parti'ye yüz bin üye katılımı nedeniyle sen İstanbul'daki kararı dört saat sonra ortadan kaldırırsan ben artık Bilim Kurulu'nun cismi varlığına bir şey demem ama etkinde bir hükmü ve değeri yoktur dedi. İstanbul Valisi'ne soruyorum. Hükümet bunu senden istemiş olabilir. Ben de bir İstanbul milletvekiliyim. İstanbul'daki bebeklerin, gençlerin, yaşlıların, hastaların, kronik hastalığı olanların, velhasıl on altı milyon İstanbullunun sağlığını AK Parti toplantı yapacak diye feda etmek, gözden çıkarmak bir valiye yakışır mı? O Hıfzıssıhha Kurul üyelerine, bu karara imza atan, içlerinde sağlıkçıların olduğu kurul üyelerine de yazıklar olsun. Değerli arkadaşlar, bu dört hecelik bir şeydir. Buna ne dersin Engin Altay derseniz ben buna dört heceyle cevap veririm. Kepazelik.